Acaba ehli akıl ve tahkike, akıl ehline ve araştırmacı akıl sahiplerine imkan dairesi içinde şu andaki durumdan daha mükemmeli, daha üstünü, daha güzeli yoktur. İmam-ı Gazali dediren şu meşhud intizam-ı faik, şu görünen üstün nizam, şu rahmet içinde kusursuz hüsnü sanat, rahmet içindeki kusursuz güzel sanat ve misilsiz cemal-i rububiyet, hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir intizamsızlığı kabul eder mi ki? En cüzi, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin. En ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın. Haşa ve kella. 100.000 defa haşa. Böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez. Çirkin olmaz. Yahu ey hayali arkadaşım, şimdilik kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa 100 sene şu zamanda şu cezirede kalsak, yine o zatın garayib icraatını ve acayip vazifesini yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasında doyamayız. Şimdi gel, üstünde döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak nasıl her asır o şems-i hidayetten aldıkları feyiz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, Beyazıt-ı Bistami, Şah-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte talik edip o mucüznima ve hidayet daya bir kısım kati mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz.